Merhaba arkadaşlar. Minnie bugün plaja gidecek. Derin, plajda lazım olan eşyaları seçelim. <laughs> Derin, yağmur şemsiyesi plajda lazım olur mu?
Hayır.
Bu doğru.
Nicole.
Mayo ve can simidi. Derin, Minnie'nin plajda pastaya ihtiyacı olur mu?
Hayır.
<laughs> Tabii ki hayır. Derin, plaj çantasına başka ne koyalım?
Gözlük.
Evet, güneş gözlüğü. <laughs> Şapka. <laughs> Plaj terlikleri.
Nicole balon.
Evet, kalp şeklinde. Ama buna plajda ihtiyacımız yok. Evet, paletleri de götürsün.
Nicole.
Şnorkel ve plaj havlusu. Minnie artık plaja gitmeye hazır. Al bakalım çantanı.
Bye bye.
Artık yüzebilirim.